Mumbai'lerde ve bu arada o günün sert kafa şutu köşeden gol.
Denizde aslan, kayada kaplan, var mı Fenerbahçe'ye yan bakan?
Attı ve köşeden ters tarafa taktı golü. iki sıfır galip durumda Fenerbahçe.
Cihatlar, lefterler, canlar, Fikretler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan
Ne o? Spor Toto mu?
He?
Daima Fener'e oyna kazanırsın.
Tabii her zaman onu oynuyoruz zaten.
Ha.
Üstüne Nedim'e geldi ve gol. Ve şeref turu arkasından da
Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
dışına çıkarmak üzere. Çıkardı, free kick ve gol. Böylece Nihat'ın hatasıyla Osman free kick'ten altmış beşinci dakikada golü kaydetti.
Bilirsiniz, damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Kalbim ölünceye kadar Fenerbahçe için çarpacaktır.
Hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk. Yıllar yılı Şampiyon oldu.
En büyük Fener, başka büyük yok. En büyük Fener, abi üç çektik üç.
Ve Fenerbahçe Bursa'da şampiyon olurken İstanbul'da yer yerinden oynuyor. Caddeler, evler sarı lacivertli bayraklarla donanıyor.
Sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor. Şut ve gol alır geliyor.
Tayfun, Erol, Tarık top istiyor. Erol orta hazırlığında, ön açıldı. Ceza sahasına, kaleci boş pozisyon, top ağlarda gol. Topu Aykut ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor.
Cihatlar, lefterler, canlar, fikretler. Hala
Şampiyon Fenerbahçe. Yeni bir yılın ilk şampiyonu Fenerbahçe değerli izleyiciler. Samsunspor bir, Fenerbahçe üç ve şampiyon Fenerbahçe. Değerli izleyiciler, şampiyonluk turu bu. Denizli'de atılan Fenerbahçe'nin şampiyonluk turu. Fenerbahçe üçüncü yıldızı takıyor. Mucizenin adı Fenerbahçe. Şampiyon Fenerbahçe. Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe. Şampiyonluğu Denizli'de kutluyor Fenerbahçeli taraftarlar.
Kadıköy'de herkes ayakta. Tuncay'dan defans. Stop! Şampiyon! Şampiyon Fenerbahçe! Şampiyon Fenerbahçe! Şampiyon Kadıköy'de! Şampiyon Fenerbahçe! Fenerbahçe şampiyon değerli seyirciler. David şampiyon, şampiyon, şampiyon. yüzüncü yılında Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe şampiyon. Değerli futbol severler, Turkcell Süper Lig'de Fenerbahçe şampiyonluğu böyle kutluyor. Herkes ayakta, Herkes sevinç içinde.
Karşı defans Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor.
Ve kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. on sekizinci şampiyon Fenerbahçe.
iki bin on iki bin on bir sezonu şampiyonu Fenerbahçe. İşte şampiyonluk coşkusu böyle kutlanıyor. Fenerbahçe şampiyon.
Mutlu seni sevene. Yaşa Fener, Fener, Fenerbahçe.